Merhaba arkadaşlar, herkese öncelikle hoş geldi. Bugün sizlerle beraber bir havuz problemi çözümü yapacağız. Havuzumuzda iki musluk olacak. Biri saatte 20 litre su akıtırken diğeri saatte 8 litre su boşaltacak. 2 saat sonra havuzun ne kadar dolup olmadığını görebilmek için de metre etiketi koyduk. Yani yükleme çubuğu. Ne kadar dolu olup olmadığını yükleme çubuğuna göreceğiz. Fonksiyonumuzun içine parametreleri yazalım. Şöyle click 3 tane input alanımız var. Bir metre etiketimiz var. Bir de butonumuz var. Buton, girilen değerler butona tıklandığı anda hesaplanıp metre etiketine atanacak. Hemen input alanlarımıza ulaşalım. Let dolum adında bir değişken oluşturuyorum. Nokta get element by id ile dolumu ulaşıyorum. Dolum id'li nesneye ulaşıyorum. Ama ben ulaşacağım ama input alanının içindeki değere ulaşmam için de value değerinde girmem lazım. Input'ların value'su normalde hazır olarak string olarak geldiğinden dolayı biz bunları number'a çevireceğiz. Yani integer yapacağız. Parse int diyorum. Input içindeki değeri dışarıya integer, yani tam sayı olarak ver diyorum. Bundan 3 tane oluşturacağım. Çünkü 3 tane input alanım var. Her birinin ID'lerini gelip buraya copy paste yapacağım. Zamanı da alacağım. Tamamdır. Input alanlarımızı çektik. Şimdi işleme gelelim. Let sonuç diyorum. Eşittir. Diyorum ki matematiksel işlemi yazacağım. Dolum eksi boşaltım arasındaki farkı bulacağım. Ayrıca diyeceğim ki bölü pardon çarpım süre zaman bölü havuzun hacmi. Havuzun hacmi 10 metreküp olduğundan dolayı buraya 10 değerini girdik. Şimdi buradaki işlemler çalıştığında sonuca, matematiksel işlem sonuca atanacak. Sonucu da gelip metre etiketinin içine atacağız. Let diyorum. Oran eşittir. Document element by id ile orana ulaştım. Oran nesnesine ulaştım. Oranın içine diyorum ki oran nokta value, pardon şöyle de yapabilirim. Nokta value oran nokta inner html diyerek sonucu buraya yapıştır diyorum. Dersem 5, 2, 1 saat sonra ilerleme.
Yok yok yok. Gireyim bakayım. Olmadı. Çalışmıyor. Çalışmamasının nedeni bundan dolayı kaynaklanıyor. Bunu buradan alıyorum. Bunu buraya veriyorum. Bunun içine sonuç kısmını atıyorum. Burayı düzeltiyorum. Buradaki noktayı alıyorum. Ve diyorum ki 20 saatte doldururken 8 saatte boşalsın. 5 saat sonra havuzumuzun ne kadar dolu olup olmadığını görebilmek için hesaplama butonuna tıkladığımızda dolu olduğunu gösteriyor. 100 saat sonra dediğimde full. Ama full olması önemli değil. Ben bir de buradaki değeri görmek istiyorum. Diyorum ki document.getElementById ile şurada span etiketini diyorum ki sonuç ID'li nesneye ulaş. İçine bu sonuç kısmını da inner text olarak eşittir sonucu ata diyorum. Yani biz burayı yani tam sayı olarak görmek istediğimizden dolayı yaptık. 5 saatte dolduruyorsa 1 saatte de boşaltıyorsa ve 5 saat 6 saat sonra havuzumuzun doluluk oranı ne kadarmış? 2.4. İşlem bu kadar basitti, küçüktü. Eğer sizler bir şey eklemek istiyorsanız ek olarak buraya ekleyebilirsiniz. Ben bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Hatta iyi geceler.